Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Neslihan Sultan Ünlü. Bugün sizlerle gündemi değerlendireceğiz. Zira havalar çok soğuk, gündem de oldukça buz gibi diyebiliriz sevgili dostlar. Çünkü gündem gümbür gümbür Mart geldi, Hazan ayı geldi. Biraz keyifsiz günler yaşıyoruz. Çünkü bir anda stokçuluk, kara borsacılık, bir anda medyadaki manipülasyonlar derken, benzin, dolar, altın derken gündem oldukça havanın soğuk olmasına rağmen gündemde buz gibi serin rüzgarlar estiriyor diyebiliriz. Peki ne olacak önümüzdeki günlerde? Neler olabilir diye şöyle bir konuşalım. Hatırlayın, 2021 yılına gidelim yine. Yine Economist dergisine gidelim. Hani bunlar her şeyi önceden bilip tahmin edebiliyorlar ya. Hani bize böyle bangır bangır bakın bu problem geliyor ve siz farkında mısınız diyorlar ya. Ve kendi elleriyle de manipülasyon yapıp bize problemleri yaşatıyorlar ya. İşte 2021 yılında Economist dergisinin bir kapağı vardı. Bütün raflar boş, ortada bir elma. Yasak elmanın elması, diğer tarafta da rafların boş olması. Şu anda da Amerika, Almanya gibi birçok yerde bu sıkıntı çekiliyor. Yani rafların boş olması. Aynı zamanda Türkiye'ye geldiğimiz zaman da bu Rusya'nın Ukrayna meselesi tabii ki bize de yansımadı değil. Fazlasıyla yansıdığını okuyabiliyoruz. Fiyatlardaki artışın inanılmaz derecede devam edeceğini, hatta zeytinyağın stoklarda tükendiği haberi ve diğer tarafta ise hiçbir problem yok, bizim yeterince stoğumuz var diyenler. Yani ortada oldukça fazla her konuda bir manipülasyon var sevgili dostlar. Peki gerçekte böyle bir sıkıntı var mı? Bana göre gerçekte böyle bir sıkıntı var. Ama insanları gidip 5 tane zeytinyağı almaya götürecek bir pozisyonun da olmadığını altını çizmek isterim. Sosyal medyada gösterilen bu manipülasyonlar ve bu hareketler ileriki günlerde yapacağı en büyük etki sevgili dostlar halkın sokağa inmesidir. Yani halkı isyan düzeyine getirme çabasıdır. Çünkü halk cebine dokunulduğu anda muhakkak ama muhakkak tepkisini ortaya koyacaktır. Zamanında Covid'le beraber o korku yayma endişesi, insanları ölümüyle tehdit eden pandemi süreci şimdi ise insanları açlığa ve buhrana doğru sürüklemeye doğru gidiyor.
1920'li 1925 yıllarına doğru o büyük buhranın içine, küresel buhran denilen ekonomik buhranın içine yavaş yavaş girebileceğimi söyleyebiliriz. Özellikle Mart ve Nisan gibi. Hani hep benim hep o korktuğum Ramazan ayı gibi. Yani sevgili dostlar, önümüzdeki sürecin 2022 yılı itibariyle her daim en büyük konu ekonomi olacak dediğim yerde şimdi geldiğimiz noktada görüyoruz ki gerçekten herkesin etkilenebileceği bir dönem içerisindeyiz. Yani herkes bundan payını alacak ve en büyük etkiyi de aslında şirketler alacak. Yani şirketlerdeki büyük değişimler ve şirketlerin el değiştirmesi. Evet, ne yazık ki birçok şirket el değiştirecek ve sermayenin kaydığını duyacağız. Sermayeler el değiştirecek sevgili dostlar. O yüzden bu 2022 yılında sermaye el değiştirirken peki bizim gözümüz kimde olmalı? Bizim bir diğer gözümüz hem Türkiye'de hem de Elon Musk'ta olmalı. İşte Elon Musk bence burada büyük şifreler verebilir bize. Peki önümüzdeki dönemlerde dolar, benzin, altın ne olacak? Sevgili dostlar, benzin 23 bandını, 22-23 bandını zorlayabilir. Keza dolar da 18 civarını görebilir. Yani 20'ye doğru yaklaşabilir. Altın bundan sonra hiçbir zaman çok fazla düşmeyeceğini de dile getirmek durumundayım. Yani yaza doğru giderken ilkbahar ve yaz oldukça sıcak bu anlamda. Peki benzin bu kadar yükselirse ve önümüzdeki dönemlerde ne olacak? Hani benim böyle zaman zaman biz geçmişe döneceğiz, bizi geçmişe döndürmek isteyecekler dediğim anda böyle zaman zaman bana hadi canım eskiye mi döneceğiz, nasıl olacak o derken şimdi herkes kapının önüne arabasını bırakıp scooterlara ya da bisikletlere ya da motosikletlere ya da neredeyse at arabasına binip gitmeye başlayacak. Çünkü artık birinci el, ikinci el neredeyse çöp olma dönemine geliyor. Çünkü herkes bu anlamda bireyselliğe doğru gidecek. Yani o toplu taşıma, bir arabanın içine gidip binelim de gidelim kısmı neredeyse bitmek üzere. Herkes kendi başının bir şekilde çaresine bakmasını arayacak. Bu da aslında bunun da şifresini verelim. Gene kapaklara değinelim. Economist ve Time dergisinin bütün kapaklarında verilen en büyük şifre neydi? Dönüştürülebilir enerji ve elektrik. O yüzden güneş enerjisine gidiyoruz. Aynı zamanda bireysel araç kullanma dönemine doğru gidiyoruz. Yani sevgili dostlar, öyle bir dönemin içindeyiz ki Gündem çok hızlı, olaylar çok hızlı ama evin içleri gerçekten dert dolu ve bu dert katlanarak artmaya devam ediyor. Ve size bu konularla alakalı gerçekten bir sıkıntı var mı, zeytinyağı ya da buğday bir sıkıntı var mı diye sorarsanız bu halkı manipülasyonla gerçekten sokağa dökme çabalarından bir tanesi. Yani ekonomik OHAL diyebiliriz. Bir farklı yöntemlerle faiz artışlarında özellikle yaza doğru, yani Nisan-Mayıs gibi inanılmaz derecede faiz artışlarıyla karşı karşıyayabiliriz. İnsanların alım gücünün inanılmaz derecede düştüğü bir zamanın içindeyiz. Mevlam kolaylaştırsın umarım. Mevlam kolaylıklar versin herkese. Çünkü biliyorsunuz ben Ramazan'ın altını da, Mart'ın nasıl altını çok çokça çizdiysem Ramazan'ın da altını oldukça fazla çiziyorum. Çünkü Ramazan Müslümanlar için en önemli ibadetlerden, masanın başında toplanmak için, bir araya gelmek için vesile olan günlerden bir tanesidir. İbadetlerin en önemlisidir. Aynı zamanda da masanın etrafında sevdikleriyle beraber olup haşreyleyip orada yemek yiyerek vakit geçirmenin en kıymetli, dua etmenin en kıymetli olduğu zamanlardan biridir Ramazan. O yüzden Ramazan ayında insanların alım gücünü düşmesi motivasyon olarak da oldukça fazla etkileyecektir insanları. Keza ilave olarak bu anlattıklarıma, söyleyeceğime, nasıl Tarım Bakanı istifa ettiyse sevgili dostlar, önümüzdeki dönemlerde iki bakanın daha görevden istifa etmesi ya da görev değişiklikleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Gündem çok sıcak sevgili dostlar. 2022 çok sıcak sevgili dostlar. Ama evlerde dert biraz daha devam edecek gibi görünüyor. 2022 gümbür gümbür devam ederken ve bize oldukça şifreli günler bekliyorken bu elit denen kesim Covid'deki aldığı korkuyu, Covid'de o yakaladığı insanlardaki motivasyon düşüklüğünü ekonomik buhranla ve açlıkla, sefaletle sürdürmeye çalışacaklar. Bakalım ne kadarına ulaşacaklar. Ulaşmaması için biz de akıllıca o manipülasyona gelmeden, o damarımıza basılmaya çalışıldığı yerden basılmasına müsaade etmeden birlik içinde ve Türkiye'yi, Müslümanlığı, Türk'ü koruyarak hayatımıza devam edip onların içinde olmamak üzere gayret göstermeye devam edeceğiz.
Ve 2021'deki o karanlık günlerin işte 2022'de devam ettiğini söyleyebiliriz sevgili dostlar. Zira hem astrolojik olarak hem gündem okuması yaptığımız zaman hem olayların gidişatına baktığımızda, Rusya-Ukrayna meselesine baktığımızda bir de nükleer meselesi var. Nükleer patlar mı sorusu en büyük gündemdeki sorulardan bir tanesi. Nükleer patlar mı sorusunun cevabını önümüzdeki günlerde size biraz daha net verebilirim. Ama insanların kendince önlem almasında fayda var. İyot alabilirsiniz şimdiden. Mesela her ay birer tablet iyot evinizde bulunsun, tablet şeklinde. Gaz maskesine umarım gerek kalmaz. Eğer gerek kalma dönemine doğru geliyorsak sizi uyaracağımı şimdiden Rabbim müsaade ederse söyleyeceğimi bilebilirsiniz. O yüzden bir iç kargaşaya doğru gidiyoruz sevgili dostlar. Çünkü olay insanların cebine dokunduğu anda, cebine ellemeye başladığı anda olayların rengi değişiyor. Çünkü bizim evde evlatların isteği önemlidir. Evlatların geçimini sağlamak önemlidir. Onların karnını doyurmak önemlidir. O yüzden şimdi eğer bir evde bir evladın istediği gerçekleşmiyorsa işte o evde gerçekten yangın yeri gibidir. Ve bunun da yansıması hem devlete hem hükümete hem de sokağa farklı olur. Ama biz bu manipülasyona gelmeden devam etmekte fayda var. Şimdi şöyle bir notlarıma hemen bakıp size ekleyeceğim şeyler var mı diye bakıyorum. Evet, 1900'lü 20'li yıllara, o küresel kriz dönemlerine doğru gidiyoruz sevgili dostlar. En net kelimelerden bir tanesi bu ve dönüştürülebilir enerjide artık herkes bireysel olarak neredeyse birinci el ve ikinci ellerin çöp olduğu, bireyselliğin tavan yaptığı dönemlere doğru gidiyoruz. Zamanında nasıl söylediysem ki eskiye dönüş başlayacak. Eskide nasıl yaşıyorsa insanlık oraya doğru gidiyoruz derken hakikaten oraya doğru gidiyoruz izlemini de aldığımı düşünüyorum. Ve enflasyon, faiz bundan sonra çok artacak. Yani cepler çok ısınacak sevgili dostlar. Mevlam ne eylerse güzel eyler, vardır bir bildiği diyoruz ve hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.